14 Aralık 1891. Türkiye'nin ticaret borsacılığı alanında bir dönüm noktası. Ege'de ticaretin kalbinin attığı İzmir'de, Nişli Hacı Ali Efendi önderliğinde birkaç tüccarın çabasıyla ülke ekonomisinin geleceğini şekillendirecek kurumsal bir yapı tesis edildi. Türkiye'nin ilk borsası olan İzmir Ticaret Borsası, tarım ticaretinde güvenin, şeffaflığın ve emeğin korunduğu bir sistemin öncüsü oldu. 23 Temmuz 1928'de kendi binasına kavuşan ilklerin öncüsü İzmir Ticaret Borsası, yalnızca İzmir'in değil, tüm Türkiye'nin tarım ticaretinde geçmişten günümüze belirleyici bir rol oynamıştır. Bu yalnızca bir kurumun tarihi değil, tarımın, ticaretin ve kurumsal güvenin 135 yıllık sarsılmaz öyküsüdür. İlklerin borsası, geçmişten aldığı ilhamla tarımın servetini ilk günkü heyecanla dönüştürmeye devam ediyor. 135. kuruluş yıl dönümümüz kutlu olsun.